2 Temmuz 1993 tarihinde Sivas'ta bulunan Madımak Oteli'nde 33 Alevi aydın ve sanatçının yakılarak katledilmesi hakkında yıllardır süren ve 3 firari sanığın yargılandığı Sivas Katliamı davasının Salı günü Ankara'da 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen 5. duruşmasında mahkeme heyetine tepki vardı.
Aziz Nesin içeride mi? Aziz Nesin. Tül laylon. İçeride mi adam?
Almanya'da yaşayan ve haklarında tutuklama kararı bulunan sanıklar Eren Ceylan, Murat Karataş ve Murat Sonkur'un iadesinin talep edilip edilmediğine ilişkin tartışmaların ve itirazların damga vurduğu duruşmada konuşan avukat Şenel Sarıhan, "Ne zaman sanıkların adresini mahkemeye sunsam sanıklar bir gün içinde adreslerini değiştiriyor," dedi. Sanıklar hakkındaki kırmızı bültene ve iade talebine ilişkin Almanya'dan bilgi talep edilmesini istedi.
İtfaiyenin müdahalesiyle iki kişi kurtarılabildi. Bu iki kişiden birisi Aziz Nesin'di.
Mahkeme, duruşma sonunda Eren Ceylan, Murat Karataş ve Murat Sonkur'un tutuklama amaçlı yakalama kararının devamına karar verdiğini ilan ederken, bu isimlerin iadesine yönelik kırmızı bültenin Alman hükümetine gönderilip gönderilmediğine ilişkin Adalet Bakanlığı'na yazı yazılmasına karar verildiğini ifade etti. Öte yandan katliamda kardeşi Gülsün Karababa'yı kaybeden ve Madımak Müze Komitesi üyesi olan Hüseyin Karababa, duruşmada söz alarak 29 yıldır duruşmalara gidip geldiklerini, suçlu muamelesi gördüklerini ve hiçbir taleplerinin kabul görmediğini ifade ederek bu nedenle heyetinizi reddediyorum, dedi.
Ya bu nasıl bir saçma sapan bir şeydir yani? Bu davanın avukatları yok muydu yani? Özgür Coşkun Piroğlu çıkmasaydı ortaya.
Karababa'nın avukatı Coşkun Özgür Piroğlu duruşmanın ardından sol TV açıklamalarda bulundu. Davada sağlıklı bir yargılanmanın yapılmadığını belirten Piroğlu, mahkeme heyetinin katliamın siyasi sorumlularının hesap vermesinin önüne geçmeye çalıştığını ifade etti.
Mahkeme heyetinin yani reddini talep ettik. Mahkeme heyetinin duruşmadan çekilmesini, davadan çekilmesini talep ettik. Çok uzun bir süredir ya bu davada taleplerimizin tamamına yakını ya reddediliyor. Tansu Çiller'in dinlenmesini talep ettik, reddoldu. Doğu Perinçek'in dinlenmesini talep ettik, reddoldu. Temel Karamollaoğlu'nun dinlenmesini talep ettik, reddoldu. Mehmet Ağar'ın dinlenmesini talep ettik, reddoldu. Sönmez Köksal'ın dinlenmesini talep ettik, reddoldu. Bu davanın esasıyla ilgili yani ne kadar talebimiz varsa şu ana kadar ya reddedildi. Sağlıklı bir yargılama süreci yok ki biz maddi gerçeğin ortaya çıkması için bu olayın, bu katliamın siyasi sorumlularının ortaya çıkarılması için yıllardır mücadele verirken mevcut mahkeme heyeti yani yıllardır bu katliamın siyasi sorumlularının hesap vermesinin önüne geçmeye çalışıyor. Bu katliamın üstünü kapatmaya çalışıyor. Sağlıklı bir yargılama yapılamıyor ki yani yapılamayacak ya bundan sonra da bu heyetle sağlıklı bir yargılama yani yapılamayacağını ya düşünüyoruz. Ama bizim bu talebimiz iki gerekçeyle yani reddoldu ki bu gerekçeleri mahkemede yani bildirmedi ama Yani maddeden anlıyoruz. Yani ceza muhakemesi kanun maddesinden anlıyoruz. Bu Ağır Ceza Mahkemesi'nin bildirmiş olduğu maddeden anlıyoruz. Bir bizim bu başvuruları süreyi uzatma talebiyle, yani dava sürecini uzatma talebiyle yaptığımızı söylüyor mahkeme heyeti. Biz bu davanın zaten yani zaman aşımına uğramasını engellemeye çalışıyoruz yani yıllardır. Hiçbir hukuki geçerliği yok zaten mahkemenin bu gerekçesinin. İkinci gerekçesi de bu başvuruları zamanında yapmamış olmamız ki bizim zamanında yapmamış olduğumuz hiçbir başvuru yok ki mahkemenin reddi başvurusunu da biz zaten süresi içerisinde yaptık. Hukuksuz bir süreç devam ediyor. Ankara 1. Ağır Ceza Mahkemesi yaptığı şu hukuka aykırı uygulamalarını sürdürüyor. Sağlıklı bir yargılama yani yapılmıyor. Biz bu davadan, bu yargılamadan da açık konuşayım, zaten olumlu bir sonuç çıkacağını ya düşünmüyoruz. Ortada zaten ciddi hukuka uygun bir yargılama da yok. Onu söyleyeyim. Net.